Uzun süredir izlemiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arena eğitimi. Arkadaşlar uzun 2-3 aydır yokum biliyorsanız. Saat 2'den 3'e aldım video saatlerini. Arkadaşlar bunun sebebi yoğundum. Ne oldu lan? Heh. Ramazan arkadaşım var yanımda. Hoş geldin Ramazan.
Hoş bulduk kardeş.
Oğlum bu silah almıyor lan. Ne oldu lan? Oğlum M400
Hadi canım. Kanka sağlam adamlar var ha.
Bekle kanka. Oğlum benim adam silah almıyor lan.
Ay bir tanesini sağlam vurdum ha.
Kanka benim adam silah almıyor.
Demek ki silah lafı yok.
<laughs> Heh tamam kanka. Tekrardan şey oldu. Oğlum bildiğin silah almıyor lan.
Oha oğlum bir tane mavi adam var. Felaket oynuyor lan.
Nerede göster kanka.
Göstereyim seni. Öleceksin zaten de. Benim millet nerede ya? Hadi be.
Gördüm lan mavi adamı. Benim kıyafetten giymiş değil mi lan? Ha, Arkadaşlar bazen böyle kilitlenebiliyor oyun.
Hadi be.
Kanka ben şuradan dürbünümü ayarladım.
Ama ne dedim oğlum? Niye sıkıyorsun? Hemen.
Oo, mavili adam buraya gelmiş. Mavili adamı yok ettik. Kaldırdık.
Aha ya kaldırdım bak orada. Ay öyle de mi ölünmez ki ne be mavi.
Kanka adam var bunlarda. Arkadaşlar bir dahakine weekend oynayabiliriz veya livik. Bu tür kanka bu videoya kaç bin like, kaç like gelsin?
50 like gelse yeter ya. Daha güzellerini çekeceğiz. Bunda Hüseyin'le oda kartında kapışma videosu çekeceğiz.
Aynen arkadaşlar, 6 gün sonra çekeceğiz. Ben 6 gün sonra alabiliyorum öyle şeyi. Oğlum oradaki öldürdü mü la?
Ben de yakında alacağım. Kanka ya. Video yerine ağzımızı ediyorlar adamlar lan.
Kanka bizim doğduğumuz yere adam gelmiş.
Şaka maka. Ölmeyin oğlum.
Lan bu adamın AVM'si var, tek atıyor oğlum.
Ne haber lan?
AVM olsa da hayatta hiçbir şey yapamaz.
Kanka burada sanki yok.
Arkadaşlar, şurada adam var. Onu şimdi halledeceğim. Öldürdünüz mü lan şurada adamları? Kanka şurada.
AVM var mı lan bunlarda?
Kanka mavili adam beni öldüremedi la. Öldürdüm la onu.
Ben 2-3 kere öldürdüm onu lan. O bir şey değil mi? Yani ama sağlam oynuyor adam.
Oğlum adamda Uzi varmış la.
Benim
Adamın arkasındayım. Adam beni hiç fark etmedi. Şimdi gireceğim onun canını biraz.
bak görmediydi ya.
Tamam, öldürdüm onu. Hiç durmak yok.
Kanka çok kötü oynuyorum ya şu an ya. Video çekeceğim diye ağzıma ediyorlar.
Dikkat dikkat. Oğlum la. Çok güzel ilerliyorduk. Kanka benim leş 4.
Benim de kanka.
Kanka onların son 5 kalmış.
Normal odada.
Kanka adam geliyor.
Hadi. Bak sen ya kadromunu. Oğlum.
Oğlum küfür etme lan. Burada şey yiyecek la.
Kanka küfür ettiriyor.
Telef yiyecek oğlum.
Oyunu sniper'ın adamı ateş et gel.
Sarı dolar yedirtecek yani lan bize.
Öldüreceğim adamı ne içiyorlar ya.
Yenildik lan.
Ya biz zaten.
Oğlum hep senin yüzünden lan.
Ya, kanka vallahi önüme geçiyorlar ya.
Kanka yok yok, senin değil la. Mavili adam var ya, onun yüzünden. Arkadaşlar bu benim.
Ama kötü bir kötü şey oynadık ya.
Aynen. Arkadaşlar her gün 2-3 el atacağız. Kanka bir de şey oynayalım mı lan, Livik?
Livik'te fazla adam var lan. Bu ne ya kanka, sıkıntı yok.
Tamam kanka, açtım. Hadi bakalım. Arkadaşlar Livik oynuyoruz şimdi. Yakında Metro Royale'de de oynayabiliriz arkadaşlar. Dikkat. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra yanında çıkan, bizim burada yağmur.
Bizim burada yağmur yağıyor lan.
Yanında çıkan bildirim zil butonuna tıklayarak tüm videolarından haberdar olabilirsiniz.
Bizim burada yağmur yağmaya başlamış. Kanka sen birisi merhaba diyor lan.
Efendim?
Birisi merhaba diyor.
Desin. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Duydun mu beni kanka hoparlörden? Oyundan.
Kanka yani hani ben merhaba diyorlar diye boşuna demedim ya. Video çekiyorduk da. O yüzden. Hani yani
Kanka ben şuraya atlayacağım. Beni takip et la. Onu takip etme. Sağ davet yolladım.
Eyvah kanka attım, kusura kalma. Seni takip etmedim ya.
At at at.
İptal.
Takip et la. Dur.
Ettim seni.
Lan. Oğlum. Kanka iptale bas, iptale bas. Onu takip etme. Benle gel. Benle gel kanka.
Sen neredesin?
Kanka ben işaretlediğim yere doğru gidiyorum. Gel kanka yanıma. Koş la koş.
Neredesin?
Çabuk gel la. Kanka arka tarafa adam atladı. Öldürürüz. Arkadaşlar şuraya sürüklenebilmek için. Kanka yanıma gelsene la.
Ya.
Araba varsa seni almaya gelirim kanka silah bulup.
Geleceğim, dur. Tamam.
Arkadaşlar burası güzel bir yer. Bazen güzel diyorum arkadaşlar atlarken. Bir anda kanka 6x buldum. 10 kişi atlıyor la. Yok böyle bir şey. Şu AK'yi al. Scar'ı alsak mı la? Alalım. Arkadaşlar ben M416'yı sevdiğim için Scar'ı da seviyorum. Kanka o nasıl bir açıklamaydı la? M400'ü sevdiğim için Scar'ı da seviyorum. Kar 98'i buldum. Aldım kanka.
Kanka silahın yoksa gel, burada var.
Kanka var bende ya. M400 var mı?
Attım işte, işaretledim. AK var. Bir sürü silah var.
M400 bulursan söyle la. M400'e ihtiyacım çok var. Aa buldum ben. Şu M400'ü
M24 bulmam lazım benim ya.
Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Arkadaşlar seviye 2 çanta buldum. Çok fazla konuşamıyorum. Şuraya koyalım. Hı. Çok fazla konuşamıyorum. Bunun sebebi oyun oynuyorum. Oyuna odaklanıyorum. Araç yok kanka, seni alamayacağım. Araç arıyorum burada.
Ben geliyorum yanına.
Ben de sen gel kanka ya. Kanka şurada arkada adam vardı, onu öldürmeye gidiyorum.
Sana diyor.
Gel gel.
Hüseyin sana diyor Hüseyin.
Duymuyor mu la beni?
Hüseyin sana diyor lan.
Kim?
M416 var diyor.
Kanka ben buldum.
Çocuk.
Duyuyor mu la beni?
Buldum diyor kardeş. Sağ ol yine de.
Kanka geldin mi? Yanımıza gelsinler söyle. De ki
Gelin beraber oynayalım, yanımıza gelin.
Kardeş video çekiyor de. YouTuber de. Aha.
Böyle şeylik yapmayın ya birbirinize. Adam nerede?
Vurdum kanka. 4 numara baygın la. Yardıma mı gitsek? Gidemeyiz ki. Çok uzak. Gel la yardıma gidelim. Yakın zaten buraya.
Gidiyorum ben. Geliyorum kanka.
Ben şuradan ağrı kesici içeyim.
Mehmet geliyorum.
Enerjim yükselsin. Kanka, Zaten 2 numarayla birlikteler.
Kim iki numara mı atıyor? Şerefsizlik yapın lan iki numara.
2 numara adamı kurtar la.
Geliyorum kanka. Gelebildiğim kadar geliyorum.
Kanka yaklaştık yaklaştık. Kanka sen adamı kurtarmaya git, ben seni korurum uzaktan.
Araç neden?
Ya da ben kurtarayım ya.
Kurtardılar mı?
Kurtarmışlar la. Neyse biz de onların yanına gelmiş olduk işte.
Bilmiyorum.
Araç var mı la burada? Kanka araba gördüm, onu almaya gidiyorum. Araba gördüm. Beyler herkes otobana çıksın, gidiyoruz. Söyle onlara herkes otobana çıksın, gidiyormuşuz de.
Ben de yok kardeş.
Kanka nereye gittin ya? Gelsene.
Buradayım ben. Kanka telefonla konuşurken oyunun sesi olmuyor ya.
Gel kanka. Lan. Dur la 2 numara dur. Şu ikiye bir şey değil la.
İki. Adama döndür lan.
Yapacağımı bilirim ben şimdi. Oğlum arabayı patlatacak ya.
Ne oldu ya?
2 numara adam gibi dur lan.
M24 M24'te şey buldum lan. La adamlar nerede?
Hüseyin. Hüseyin. Lan Hüseyin.
Efendim.
Kanka telefonu kapatıyorum. Oyunun sesini alamıyorum.
Tamam. Niye la?
Oyunun sesi gelmiyor kanka. Adamın vurduğu bile belli olmuyor.
Tamam kanka, ben yazarım o zaman alttan ara. Kanka arkadaşlar telefondan konuşuyorduk. Tam yarım saattir telefonu konuşuyoruz. Şu adamın lootuna da bir bakalım. Arkadaşlar ya şarjım azalıyor. Arkadaşlar bu son elimiz olacak. Kanka yanına geliyorum, merak etme. Oha la. Şunları. Şu adama yardım edelim. Heh, öldürdü, tamam. Onu hala ateş eden var mı? Arkadaşlar şu an adam ateş etti de ona baktım. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Oo, burada patlama yaşandı. Aa, drop var, drop var. Söyleyemedim bak. Drop'ta adam var. Oo kankam, kankam. Kurtaracağım. Öldürdüler la. Kankamın lootuna bakıyorlar.
Aga be. Öldük ya. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar, 50 like gelirse devamı gelecek. Arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Kimse abone olup like atmıyor. Arkadaşlar, bay bay.